اقرأ. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Milletlerin oluşumunda ve şekillenmesinde talim ve terbiye önemli bir yere sahiptir. Bana bir harf öğretenin kölesi olurum anlayışı, hakkı üstün tutan bu milletin en önemli medeniyet değerlerindendir. Bu medeniyet ancak önce ahlak ve maneviyat anlayışıyla kurulabilir. Barış, hürriyet, adalet, refah, itibar ve izzet insan ve toplum içindir. İnsan ve toplumun layık olduğu maddi ve manevi refaha ulaşmasını sağlayacak yepyeni bir anlayışa ihtiyaç vardır. Bu yeni anlayış milli şuurdur.
Müslümanlığın ne olduğunu bilmek lazım, şuurlu Müslüman olmak lazım diye de görevimizi her zaman yapmaya gayret etmişizdir.
Bu yeni anlayışın yerleşmesinde en büyük sorumluluk eğitimcilerindir. Bu gerçekten hareketle yola çıkan, okumanın Rabbinin adıyla olduğu zaman ancak hedefine ulaşacağını bilen ve buna inanan şuurlu öğretmenler, merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın önderliğinde 1975 yılında Mefkureci Öğretmenler Derneği'ni, 1989 yılında Öğretmenler Vakfı'nı, 2005 yılında da Şuurlu Öğretmenler Derneği'ni kurdular.
Neden Şuurlu Öğretmenler Derneği'ne ihtiyacımız var? Çünkü vatanın, milletin selameti, yeniden büyük Türkiye'nin kurulması, yeni bir dünyanın kurulması ancak şuurlu öğretmenlerle mümkündür de onun için.
Aydınlanmadan aydınlatmanın olmayacağını bilen Öğ-Der, önce insanın kendini aydınlatması gerektiğine inanarak milletin ruh ve karakter hamuruna şekil veren öğretmenlerin Kur'an ve sünnet ışığıyla aydınlanması için Türkiye'nin tamamında teşkilatlı bir çalışmanın kararlılığındadır.
Kaleme ve satır satır yazdıklarına yemin eden bir Rabbe inanan şuurlu öğretmenler, o kalemle yazmayı öğretendir ayetinden ilham alarak kalem tutan ellere ışık olmanın gayretindedir. Eğitimin ötelenerek sınav endeksli bir öğretim sistemine dönüştüğü ülkemizde Öğ-Der, önce ahlak ve maneviyat düsturuyla birçok ilde eğitim şuraları, konferanslar, sempozyumlar ve paneller düzenleyerek materyalist eğitimden vazgeçilmesi gerektiğini seslendirmektedir. Irkçı emperyalizmin sadece ülkemizi değil, bütün ümmet coğrafyasını kuşattığı günümüzde Öğ-Der, her yıl Batı dünyasından ve İslam coğrafyasından ilim adamlarının katılımıyla ülkemizin birçok ilinde uluslararası eğitim konferansları düzenleyerek ırkçı emperyalizmin İslam ülkelerini nasıl sömürgeleştirdiğini ve Müslümanları nasıl ifsat ettiğini anlatarak farkındalık oluşturmaktadır. Milli Şuur Dergisi, eğitim ve eğitimcinin sorunlarına sadece değinmekle kalmayıp çözüm yollarını da gösteren süreli yayınımızdır. Milli Şuur Dergisi ele aldığı konuları ve gündem oluşturan yazılarıyla kendi türünde ülkede tek olmanın haklı gururunu yaşıyor. Öğ-Der, hazırladığı raporlar ve yayımladığı kitaplarla nebevi eğitimin gerekliliğine vurgu yapmaktadır. Batılın her türlü imkanı kullanarak ifsat faaliyetleri yürüttüğü günümüz dünyasında medya ve sinemanın etkisi kuşkusuz çok büyük. Öğ-Der, sinema, medya ve edebiyatta güzel örnekler ortaya koymak amacıyla kısa film senaryo yarışmaları düzenlemekte ve kısa filmler gerçekleştirmektedir. Öğ-Der, ben muallim olarak gönderildim diyen Hazreti Peygamberimizin ümmeti olma şuuruyla Medine'ye öğretmen olarak gönderilen Mus'ab bin Umeyr'in ilim sancağını taşıma azmindedir. Bu bakımdan eğitimde şekilcilikle değil, çocukların kalbine ne konduyla ilgilenir. Şuurlu Öğretmenler Derneği, Bilge Kral Aliyan'ın deyimiyle yeryüzünün öğretmeni olabilmek için gökyüzünün öğrencisi olmak gerekirin bilinciyle çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir.
Öğ-Der, alimin mürekkebi şehidin kanından üstündür diyen Hazreti Peygamber'in bize öğrettiği ilkeler doğrultusunda alimin mürekkebine sahip çıkmaya çalışan bir eğitim kuruluşudur. Muallimlik, ilim öğretme sanatı, gençlerin geleceğini şekillendirme, toplumun geleceğine yön verme sanatıdır. Yani öğretmenlik bize göre bir sanatkarlıktır. Ruhların sanatkarlığıdır. Öğretmenlik, gençlerin kalbine ne koyduğunu bilerek çalışmak, gençlerin kalbine dokunmaktır. Çünkü öğretmenlik toplumun geleceğine yön verme sanatıdır. Toplumun geleceğine yön veren gençleri ahlaklı ve maneviyatlı yetiştirmek mecburiyetindeyiz.